Arkadaşlar merhaba. Golden Cross YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ön satışa katılacağız. Ben e, sabahın yedi buçuğu bu saatte bu videoyu çekmemin nedeni ya da e, bu kadar acele etmemin nedeni bu ön çekilişten farklı bir şekilde olacak. E, buna katılan herkes Lazio Fan Token'dan elde edile, elde edebilecek. Neden bu kadar acele ettim? Çünkü Lazio Fan Token Binance tarafından desteklenen bir token. Binance Fan Token'lar ekosistemine giriş yaptı. Yani desteklediğini açıkladı. Fan token'ları desteklemesi, daha doğrusu şöyle açıklayayım sizlere. Ee, Binance'de böyle ön, ön satışlarda, ön çekilişler olan coinlerin listelenmesi daha çabuk olur. Diğer e, CoinList'te, ondan sonra CoinMarketCap'teki ön çekilişlerde bu coinler belli bir müddet sonra listelenir ve listelenmesi çok iyi araştırma yapmanız lazım. Coin firmasının arkasında kimler olduğuna bakmanız lazım. Kimler destekledi, e, firmanın e, yapan insanlar kim, daha önce hangi projelerde bulunmuş gibi faktörlere dikkat etmeniz lazım. Çünkü ön çekilişler riskli olabilir. Burada e, Binance'in desteklemesi beni heyecanlandırdı. Dün bu haberi gördükten sonra bir araştırma yaptım, bayağı bir araştırma yaptım. Ee, Binance Lazio Fan Token çıkarttı ama neden çıkarttı? Destekliyor. Ee, oradan desteklediğini bulduktan sonra arka planda fan tokenlar için bir ekosistem, fan tokenları destekleyecek N F T'ler, fan tokenlar, bu Lazio takımı özelinde bir fan token ama gelecek projelerinde fan tokenları destekleyen taraftarlara özel e, bazı yaptırımlar, yaptırımlar denmez de hediyeler diyelim, hediyeler verebileceğini duyurdu. Onu nereden teyit ettik? Yine Binance'in kendi sitesinde. Taraftarların gücünü keşfedin. Bu şekilde Lazio bir başlangıç oldu. Lazio'nun devamı gelebileceğini ben buradan çıkartabiliyorum. Lazio e, ön çekilişinde bakın şurada nadir N F T'ler, sadece Binance N F T pazarında sunulan nadir N F T'lere sahip olacaksınız. Sadakat katılımı, yani taraftarların siz, e, aldığınız tokenların sizde kalmasında bir nevi stake işlemi, hodl işleminde ben misal veriyorum. Ekmek Spor, herhangi bir takım belirtmek istemiyorum. Ekmek Spor'u tutuyorum. Ekmek Spor'u Token'ını uzun bir müddet tuttuğumda Binance bana diyecekti ki kendi çıkarttığı tokenlar özelinde diyorum, bu diğerleri değil. Kendi çıkarttığı tokenlar özelinde bana sadakat katılımı, staking işlemi gibi ödemeler yapacak. Taraftar rozetleri, yani bulunduğum, tuttuğum takımı ya da hodulcu olduğum, güvendiğim bir takım, e, takımlarla aram iyi değil ama herkesin bildiği bir Real Madrid, Barcelona, Manchester United e, gibi öncü olan, lider olan takımların rozetlerini verecek. Ben bu coinlere, bu tokenlara, bu takımların tokenlarına yatırım yaptığımda bana taraftar rozetleri verecek ve N F T'ler verecek. Şöyle bir düşünelim. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncularından Alex'in N F T'sini, sadece tek bir N F T'sinin olduğunu düşünün. Fenerbahçe camiası olarak bu koy, bu, bu N F T'nin önemi ne kadar olacaktır? Ya da dünya dünyaca ünlü bir Maradona'nın N F T'sinin ne kadar önemli olacağını düşünün. Bu futbol özelinde kalmaz. Örnek veriyorum, basketbolda olabilir, teniste olabilir gibi gibi spor dallarının fan tokenlarının çıkabilme ihtimali yüksek. Burada o fan tokenlarının yatırımcılarına, o takımı tutan kişilere de ayrıcalıklar, onlara da bazı e, güzellikler diyelim. Çünkü taraftar rozetlerinden tutun N F T'lere kadar, sadakat katılımlarına kadar bazı ayrıcalıklar tanıyacak. Bu e, trenin ilk vagonu diyelim, ilk durağı diyelim daha doğrusu Lazio Fan Token. Lazio Fan Token dün e, saat kaçtı, saatini tam hatırlamıyorum da Lazio Fan Token'ı Binance desteklediğini ve ön satışını gerçekleştireceğini duyurdu. Bu, bu haberden sonra tabii ki araştırmalar yaptık. Neler istiyor, ne yapacağız gibisinden. Şimdi bizden istediği Binance'ın para birimi B N B'dir. Herkes tarafından bilinir. Bazı e, işlemlerde farklı tokenlar da kullanabiliyor. Bazen B N B, B T C gibi coinler isteyebiliyor. Bizden istediği burada Binance bu tarihten gece üç itibariyle on dört Ekim sıfır üç Türkiye saatiyle bu tarihten e, yirmi birine kadar on, e, yirmi bir Ekim saat sıfır dokuza kadar, yanlış hesaplamadım galiba, aynen yirmi bir Ekim saat üçe kadar, pardon üçe kadar, üçten altı saat boyunca hesaplamalar gerçekleşecek. Saat yirmi bir Ekim saat üç, gece üçe kadar bizim elimizde B N B tutmamızı istiyor. Peki ya nasıl B N B tutacağız? Stake mi? Margin işlem mi? Spot işlem mi?
Hangisinden tutacağız? Ona da şuradan bakıyoruz. Şimdi Binance bizden istiyor ki spot hesabınızda, itibari para hesabınızda, alt hesaplarımızda, marjin hesabımızda, birikim hesaplarımızda, launchpad hesaplarımızda, vadeli işlemler hesabında, kart hesabında, B N B kasasında B N B bulundurmamızı istiyor. Şimdi akıllara şu soru geliyor. Ben B N B'yi önceden almışsam ne olacak? Bir şey olmayacak. Gece üç itibariyle bizim aldığımız B N B gözükmüş olacak. Yeni almamıza gerek yok. Cüzdanımızda bulunması yeterli. Ha yoksa yenisini almamız lazım. B N B hesaplama kurallarına bakalım. Şimdi, e, biz buna katılmamız için genel anlamda toplam günlük ortalama B N B bakiyesi diye bir şey var. Günlük ortalama spot bakiyesi, hesap bakiyesi, margin, yani diğer cüzdanlarımızda bulunan toplam B N B'lerin toplamı toplam günlük ortalama B N B bakiyesini verecek. O da şurada. Ee, şimdi detaylı B N B hesaplamaya girdik ya, burada sıfır sıfır B N B gözüküyor şu an bende. Yani her gece, her gün iki sıfır, e, sıfır iki otuzda güncellenecek. Bugün aldığımız bugün gözükmez. Gece sıfır iki otuzdan sonra gözükecektir. Bunlara dikkat edelim. Ben aldım burada gözükmüyor gibisinden düşünmeyin. Burada tabii ki bazı parametreler de var. Erken almanızın faydasını şurada göreceksiniz. Ben, e, gece iki buçuk değil de on ikide aldığımızı varsayalım. O zaman ne olacak? Hemen geçecek mi? Şimdi, e, bir de şöyle bir şey var. Ben bugün beş, e, dolarlık B N B aldım diyorum. Farazi konu-, konuşuyorum. beş dolarlık aldığım B N B benim, e, bugün aldım, şu saatten itibaren aldım ya. Saat kaç şu an? yedi yirmi yedi. Saat sekizde beş dolarım gözükecek. dokuzda beş dolarım gözükecek. onda, on birde, on ikide gece iki buçuğa kadar beş dolarım gözükecek. Benim dört saatlik bir kaybım var. Yani burada şöyle bir hesaplama geliyor. Şurada ortalama spot hesap bakiyesini de göreceksiniz. Toplam bizim bakiyemizde bulunan B N B miktarı bir günde yirmi dört saate bölünecek. O dört saatlik kısım sıfır sayılıp diğer bütün saatler beş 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 hesaplanırken dört saatlik kısım almadığım için benim ortalamamdan düşürülecek. Yani beş dolarım takribi dört buçuk dolar, dört dolar gibi bir şey gözükmesi gerek. Gözükecek. Yani cüzdanımdan gitmeyecek. Onu, e, yanlış anlamayın. Bu şekilde benim diğer bütün alt hesaplarımda bulunan B N B'ler yirmi dört saatlerle bölünüp burada net B N B hesabı, günlük ortalama alt hesap, ortalama spot gibi diğer hesapların yirmi dörde bölünüp toplanmasıyla toplam günlük ortalama B N B bakiye benim şu calculating yazan kısımda gözükecek. Bu yedi gün boyunca, e, yirmi bir Ekim gece iki buçuğa kadar ya da üç olması lazım. Benim B N B miktarlarım burada gözükecek. Bu coin'de Toplam dört milyon tane Lazio dağıtılacak. Toplam token miktarı ise kırk milyon. Yani neredeyse yüzde onu kadar dağıtım değil de satış gerçekleşecek. Dağıtım denmez. dört milyon tane token satışı gerçekleşecek. Bu token fiyatları ne? Şimdi B N B'nin akıllara şu soru geliyor. B N B'nin fiyatı şu an aklımda değil ama üç yüz, üç yüz dolar civarı diyelim. Farazi söylüyorum. Ben üç yüz dolarlık bir B N B aldım. Misal veriyorum. Bu token'ın e, ben üç yüz dolarlık aldım. Burada şu devreye girecek. Ben üç yüz dolarlık aldım. Diğer bir hodulcu e, beş yüz bin dolarlık aldı. Bir yere yüz bin dolarlık aldı. beş yüz bin dolarlık aldı. Böyle böyle. Buradaki toplam e, average B N B Holdings, yani B N B ortalamalarının hesabıyla ortalamalarımız hesaplandı. üç kişi üzerinden örnek vereceğim. Şimdi bu insanlar burada token dağıtım e, meselesi ortaya çıkacak. Şimdi burada benim toplam ortalamam otuz B N B olarak hesaplansın. Diğer arkadaşınki yetmiş, diğer arkadaşınki yüz. E, isim verelim X, Y, Z. Z arkadaş toplam token'ın biz üç kişi toplam üç kişi katılmışız. Yani tamamı üç kişi katılmış gibi düşünün. Burada şu devreye girecek. Burada yüzde elli Lazio'nun yüzde ellisini Z kişisi alacak. Geriye kalan e, otuz aldı, yetmiş aldı diyelim. yüzde on beşini X kişi alacak. yüzde otuz beşini de Y kişi alacak. Aynen. Y kişi alacak. Burada ben orada dört yüz B N B'lik aman dört yüz dolarlık B N B ile aldım ya. Orada dört yüz dolarlık almayacağım. Buradaki toplamın bana yüzde ellisini düşen kişi ben olduğumuzu düşünelim. Ben iki milyon adetlik Lazio'dan alabileceğim. Burada bu devreye giriyor. Bu ortalamaların hesaplanması ve bütün katılımcıların ortalamalarıyla burada bir arz talep dengesi oluşacak. Mevzu şu yani. Ben e, gücüm yetmedi ama bundan herkes alabilecek. Püf nokta bu. Ön çekilişten farkı bu. Çekiliş şartı yok. Ben buradaki toplam tokumun, token'ın binde birine bile ortak olabileceğim. Ya da yüzde ellisine. Benim yatırdığım B N B miktarına göre bu miktar değişecek. Ama illaki ben Lazio token'dan elde edeceğim. Burada katılımcı, katılan insanların sayısı artması, sayısının artması, toplam arzın, e, toplam talep arttığı için arz da azalacak. Burada fiyat dengesi olarak düşünmeyin, şu şekilde düşünün. E, hissedarlarımız artacak. Hissedarlar, hissedarlar oluşacak. Ben, e, o coin'in binde birine ortak olacağım. dört milyonun binde birine ortak olacağım. Ondan sonra bu ortalamalar hesaplandıktan sonra misal veriyorum, ben üç yüz dolarlık B N B almıştım. Bana diyecek ki sen beş dolarlık B N B alabileceksin.
Ben burada, e, beş dolarlık, altı dolarlık B N B'yi, bu ilk aşamayı geçtik biz. Subscription period basamağına geldik. Burada, burada toplam hesaplana, hesaplamalar sonrası insanların ne zam, ne kadar token alabileceği hesaplanacak. Bana diyecek yüz tane fan token alabileceksin Lazio. Diğerine diyecek bir milyon tane. Diğerine diyecek yüz tane. Böyle böyle hesaplamalar yapılacak. Bu hesaplamalar yapıldıktan sonra benden diyecek ki sana bu kadar hak tanıdım bu aşamaya geldiğimizde. Sana bu kadar Lazio token düşüyor. Ee, bu kadar token'ı alabilmen için bana B N B stake etmen lazım. Bu işlem ne olacak peki? Bu işlemde bizim cüzdanımızdaki B N B'ler olması lazım. Cüzdanımızda o anda B N B olması lazım. Şu, e, yirmi birine kadar biz B N B tuttuk ya, ondan sonra satış gerçekleştirmiş olabiliriz. Bu noktaya geldiğimizde, yani satış kısmına geldiğimizde cüzdanımızda B N B bulunması lazım. Alacağımız miktarda. Ben orada beş, şimdi bana şey tanıdı, misal örnek veriyorum. Kafanızda soru işareti kalmaması için geniş hepsini anlatmaya çalışacağım. Bana orada diyecek ki sen, e, otuz dolarlık fan token alacaksın. Lazio alabileceksin. Ben orada istersem on beş dolarlık alacağım. İstersem yirmi beş dolarlık, istersem elli dolarlık. Yani bana belirlenenin tamamını almak zorunda değilim. Orada da, orada da arz talep dengesi değişeceği için diğer hissedarlara diyelim, hissedarlara benim paylarım dağıtılacak. Bu şekiller, bu şekilde de alım yapacağım. Ama benim bu coin'i almamın, al dememin en büyük nedenlerinden biri Binance'in desteklemesi. Direkt bir borsanın desteklemesi. Bu coin bu hafta, e, ayın yirmi birinde, şimdi, e, atlamadan geçeyim o zaman. Şimdi ben ücretimi ödedim. Saat, e, on Ekim, o yirmi bir Ekim on bir ile bir ile iki arasında ben ücretimi ödedim. Bu kadar alacağım. E, Lazio'nun tanesi, unutmayın, ne kadar bize pay bitseler de orada hissedarlar sahip olacak ya, ama Lazio'nun fiyatı sabit bir dolar. bir dolarlık. Ben orada B N B stake ettim. Fazlası bana geri gönderilecek borsa tarafından. Şimdi burada, e, onuncu ayın yirmi birinde saat ikide token dağıtımları gerçekleşecek ve bu çok hızlı bir süreç. Normalde ön çekilişte alıyoruz. altı ay sonrasına bir kısmı, bir yıl sonrasına bir kısmı, altı ayda yüzde onunu, diğer altı ayda yüzde yüzünü gibi gibi dağıtımlar gerçekleşirken burada iki hafta içinde bütün coinler aldığımız miktarın hepsini, hatta iki haftada değil, ben saat bire kadar ödeme yaptım.
Birden sonra ikide dağıtımlar gerçekleşecek. Bu ikide direkt olmaz. Şey yapmanıza gerek yok. E, korkmanıza gerek yok. ikiden üçe sarkabilir, dörde sarkabilir ama her türlü sizin fazla olan B N B'leriniz ve fan tokenlarınız gelecek. Orada çünkü e, fazla dememin sebebi şu. E, B N B bir sabit parite olduğu için, daha doğrusu dört yüz dolarlık. Siz orada misal yüzde bir, bak şurada bir şartımız var bizim. sıfır nokta bir B N B kadar, yani kırk dolarlık. Bana düşen e, fan token miktarı kırk dolarlık değil belki. on dolarlık. Ben oraya sıfır birini gönderdiğimde bana otuz dolarımı geri gönderecek. O, onu belirtmek istemiştim de biraz önce unuttum. Şimdi burada iki ile üç arasında bana ödemem geldi. Bu coin'in listelenmesi çabuk olabilir. Bir önceki e, şuradan bakalım. Beta Finance. Bakın bunun da bir launchpad'i gerçekleşti ve burada da e, burada belirlenen, biraz önce demiştim ya size, sıfır bir B N B'lik stake ettik. sıfır bir B N B'lik stake'de biz burada sıfır bir, e, bir dolar dedik ama sıfır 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 nokta on üç yirmi sekiz B N B'ye, e, tekabül etmiş. Misal veriyorum o anki haliyle. Bu şekilde hesaplamalar yapıldıktan sonra bize dağıtımlar gerçekleşecek. Burada toplam dağıtım, toplam şeyleri de gözüküyor zaten. Beni en çok heyecanlandıran, videonun başında da bahsettim, Binance'in direkt bu coin'i, e, token'ı desteklemesi. Yani çünkü burada çok güzel metinler var arkasında durduğunu. Bir de bu, e, coin'in list, e, sayfası değil, direkt Binance'in resmi web sitesinde olan bir yer. Ben coin'in sitesine girip, çünkü, e, dolandırıcı olan ım, projeler diyeyim, dolandırıcılar diyeyim, proje demeyeyim de, böyle, e, sahte hesaplar kurup altına doldurabiliyorlar. Binance destekliyor, M X C destekliyor, Huobi destekliyor, CoinList destekliyor, yazabiliyor. Onları teyit etmemiz lazım gerçekliğini ama bu direkt Binance'in kendi sitesinde gösteriliyor. Bu yüzden beni çok heyecanlandırdı. En çok heyecanlandıran kısmı takımınızın geleceğini yazın. Bu sadece taraftar ve takım olarak bunun burada kalacağına inanmıyorum. E, fan token'ın ekosistemini Binance kuracak diye düşünüyorum. Kesinlikle katılın demiyorum. Bu, e, bir yatırım tavsiyesi değildir ama ben şahsım olarak ve Golden Cross şirketi olarak katılacağız. Tanıdığım, eşim, dostum da katıldıracağım. Onların da kazanmasını istiyorum. Bu iş riskli midir? Evet, çok risklidir. Şimdi bunların, e, olumsuz olayları var mı? Var ama şöyle var. Binance'de listelenmemiş. Binance'in desteklemediği. Şöyle düşünün.
E, bir coin listelenme haberi geldi. O coin Binance'in desteklediği bir coin değil. Binance onunla anlaşma yapmış. Ee, örnek verelim. Neyin örneğini verelim? Alice galiba. Alice bakın listelendi. Listelendiği gün yedi yüz otuz x yaptı. O listelenme sonrasında anından sonra düşüş gerçekleşti. Ama biz burada elde ettiğimizi uzun vadede tutabiliriz. Listelenme anında da satabiliriz. Başka örnekler de var. Listelendikten sonra düşüşe geçen coinler. Bunlar dışarıdan, yani Binance'in desteklemediği coinler olduğu için düşme ihtimali var. Bunun da var. Riski bu. Ön, ön satışların bu riski var. Ama ben her zaman diyorum projeyi araştıralım. Projenin arkasında kim var, kimler destekliyor diyorum. Şimdi bu sadece fan token olarak çıksa, Lazio fan token diye ön çekiliş yapsa, ön satış yapsa çok şey yapmazdım. Düşük bir miktar girerdim. Alırdım. Listelendiğinde satış yapardım. Ama Lazio Fan Token'ın arkasında Binance var. Ee, küçük çaplı borsalar yok. Lazio Fan Token'dan dört milyon tane satış gerçekleştiriyor. Ama Binance kendisi de alıyor. Bir de onu düşünün. Bu coin'in arkasında Binance var ve Binance'in açıklamalarında fan token'larının fan token platformu oluşturduğunu, bu şu an sadece Lazio gözüküyor ama diğerlerini de oluşturacağını, destekleyeceğini. Şimdi burada yeni olarak gördüğünüz N F T sekmesi var. Bakın. Yani Binance N F T'ye de yeni giriyor. Yeni N F T'ler çıkartıyor. Geçtiğimiz günlerde Up'ın N F T dağıttı. Bunlar da var. Binance'in destekledikleri benim için özel iyi, iyidir. Firmanın, firmaya güvendiğim için. Ee, o yüzden bu kadar heyecanlıyım ve bu saatte size video çekiyorum. Gün içinde yetiştirmek için elimden geleni yapıyorum. Anlatılacak başka bir şey yok. Sürece katılmanız için tekrardan söylüyorum. Ee, hemen B N B almanız. B N B aldıktan sonra gücünüz yettikçe bir daha alın, bir daha alın, bir daha alın, bir daha alın. Bu yedi günlük süreçteki elinizdeki B N B miktarını arttırarak ortalamanızı arttırın ve en sonundaki toplam B N B, oraya değinmedim biraz önce. Şimdi ben otuz dolarlık aldım. Diğeri kırk dolar aldı, beş yüz dolar aldı, bin dolarlık aldı, bir milyon dolarlık aldı. Şimdi toplam, e, bizim ortalamamızda olunan B N B miktarları dört milyon B N B diyelim. Oradan hissedarlar belirlenecek. Buradaki dört milyon fan token'a göre değil. Oradaki belirlenen hissedarlar o dört milyon dolarlık B N B'nin içindeki benim otuz dolarlık B N B'm oranım buradaki token hesabına, token miktarımı belirleyecek. O hesap var. O yüzden elinizde fazla bulunması her zaman size faydalıdır. Ama bir dolarınız da olsa, bir milyon dolarınız da olsa siz bir, bir adet ya da sıfır bir adet Lazio Fan Token elde edeceksiniz. Arkadaşlar acil kodlu bir videoydu. Ee, eksiğimiz fazlamız varsa yorumlarda belirtin. Elimizden geldiğince yetiştirmeye çalıştık. Ee, ilk haber çıktığında haber sitesinde görür görmez video çekmek istemedim çünkü güvenilmiyor. Web sitesine girdim, araştırdım, e, yurt dışı haberlerine baktım, yerli haberlere baktım. Binance'in kendi sitelerini dolaştım. Geçmiş şeylerini zaten biliyordum da burada neler yaptı, neler vaat ettiğini, beni zaten tav eden nokta Fan Token platformunun kurmasıydı. Onun için birazcık gecikti ama yine de hızlı olarak çekmeye çalıştık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde acil kodlu videolar her an gelebilir. O yüzden abone, abone olup kesinlikle ve kesinlikle zile basmayı unutmayın. Acil kodlu videolardan haberdar olmanız için. Bunun gibi acil kodlu olmayan videolarımız da var. Teknik analiz, haberler, stratejiler, indikatörler, challenge'larımız gibi birçok dolu dolu içeriklerimiz var ve e, içeriklerde revize işlemine uygulayacağız ve geliştireceğiz. Elimizden geldiğince daha kaliteli içerikler çıkartmak için uğraşacağız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizleri YouTube, Instagram, Twitter ve Telegram adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Videonun alt kısmında hepsi bulunmaktadır. Gmail hesabımızdan, mail hesabımızdan bizlere sorular sorabilirsiniz. Oradan bizlerle iletişime geçebilirsiniz ve e, Telegram grubumuzdaki iletişim ekibimizle iletişime geçip aklınızda olan soruları sorabilirsiniz. Telegram grubumuzda Golden Cross yapay zekasının sinyalleri bulunmakta. Twitter'da e, piyasa yorumları ve yapay zeka verilerinin yorumlanması yapılmaktadır. Instagram hesabımızda ise günlük haberler vardır. Bunun gibi ama videolarda şimdi sadece burada e, Lazio Fan Token'ın ön, e, ön satışı var deyip size bilgilendirmek yerine bunun gibi e, bunu paylaş, paylaşıyoruz ama video kısmında da detaylarına giriyoruz. Haberleri kaçırmamak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Golden Cross iyi günler diler.